Hocam, 20 yaş dişleri çekilmeli midir?
20 yaş dişleri illa her hastada çekilmek zorunda değildir. Ağız içerisindeki diş sayılarına baktığımızda ön tarafta kesici dişimiz vardır. Onun yanında yan kesici diş vardır. Köpek dişi vardır. Küçük azı dişi vardır. İkinci küçük azı dişi vardır. Birinci büyük azı dişi vardır. İkinci büyük azı dişi vardır. Üçüncü büyük azı dişi dediğimiz diş bizim 20 yaş dişidir. Bu diş ortalama 20 yaş civarlarında hastalarda çıktığından dolayı adı 20 yaş dişi olarak kalmış veya 20'lik diş olarak kalmış. Ne kadar çok diş o kadar iyidir gibi durum söz konusu değil. Sonuçta baktığınızda dişler estetik amaçlı olarak. İkincisi de yemek yemede çiğneme fonksiyonlarını iyi sağlamak için veya ısırma fonksiyonunu iyi sağlamak için dişlerimiz gereklidir. Siz şimdi üst dişlerle alt dişlerin ilişkisine baktığınız takdirde birinci büyük azı, ikinci küçük azı dişinin yemek yemede büyük bir önemi vardır. İkinci büyük azı dişi bizim için önemlidir. Ama üçüncü büyük azı dişinin çok yemek yemeyle ilgili bir ilişkisi yoktur. Hatta siz fırçalama yaparken arka bölgelerde 20 yaş dişini fırçalamakta hasta çoğu zaman zorlandığından ya da ihmal ettiğinden dolayı bu dişlerde çürümeye meyilli olur. Bu dişleri koruyucu amaçlı da çektirebilirsiniz. Koruyucu amaçlı ne demek? Bu dişleri ben zaten iyi fırçalayamıyorum. Dişler çürümeye meyilli. Madem de ağzımda ihtiyacım yok, o zaman bunları çektirelim diyebilirsiniz. İlla bir 20 yaş dişi var. Haydi bunu çekelim. Hastanın hiçbir şikayeti yok. Zorunlu olarak bunu çekelim gibi bir durum yok. Koruyucu anlamda ben bunlarla ilgili bir sıkıntı yaşamak istemiyorum dediğiniz takdirde evet, çektirmenizde fayda vardır.